Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Praktikistan, e, doğru telaffuz edebildiysem ne güzel. E, bir bulut madenciliği sitesini sizlere tanıtacağım. E, yeni çıktı. Hemen sizinle birlikte siteyi incelemek istiyorum. Site bir gün önce çıkmış. Gördüğünüz gibi bugün ayın on beşi, on dördünde çıkmış. E, sitenin iddiası yirmi dört saatte paranızı ikiye katlayın diyor. Yani ne yatırırsanız ikiye katlıyormuş paramızı. Arkadaşlar bu tarzda siteler kesinlikle güvenli değildir. Hele ki bir günde çarpı iki veren siteler hiç güvenli değildir bakın. E, bunu unutmayın. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. E, ben sitemi, pardon ben paramı bu siteden yana e, yatırmam şahsen. Belki de yatırabilirim, sizi etkilemek istemiyorum açıkçası. Para sizin paranız, yatırım sizin yatırımınız. Sonuçta biz yatırımcılara hitap ediyoruz. Kimsenin e, zararını, karını çevirmek istemeyiz. E, tabii ki kimse zarar etmesin isteriz. Fakat e, ben siteyi size tanıtmakla yükümlüyüm diyeyim. Siz kararınızı kendim, kendiniz verirsiniz. Burada gördüğünüz gibi Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, Tron, e, bir de Perfect Money cüzdanlarıyla giriş yapabiliyoruz. Ben hemen bir Dogecoin'le giriş yapıyorum. Evet, içeri girdiğimizde bakalım. E, bu normal mining sitelerine göre arkadaşlar e, para yatırmadan galiba hiçbir şey kazanamıyorsunuz. Yatırdığınızda iki katını kazanıyorsunuz. E, sitenin linki açıklama kısmında olur büyük ihtimalle. Hani önermiyorum ama girmek isteyenler kolay bulsun diye. Ben kendim kullanacağım mı onu da bilmiyorum. Eğer kullanırsam zaten e, siz bilirsiniz bunu. Şöyle istatistiklerine bakalım dilerseniz hep beraber. Gördüğünüz gibi bunlar gönderilen yatırımlar. E, hakkındakilere bakalım. Evet, otuz üç bin kullanıcı var. dört bin beş yüz otuz dört internet üzerinden diyor. Burada toplam mevduat ve toplam tutarlar var. Bir gün içinde eğer doğruysa gerçekten yani bayağı bir talep oluşmuş. E, sitenin ben parayı nasıl çevirdiğini gerçekten çok merak ediyorum. Bir gün içinde mesela biri yatırsa on bin Dogecoin nasıl ertesi gün yirmi bir Dogecoin verecek? Buna bakalım. Kar nereden geliyor? Tüm karlar yeni yatırımcılara sağlanır. Nasıl çalıştığını da bakalım arkadaşlar. Evet, yirmi dört saat içinde çarpı iki veriyor. E, bu arada ödeme alanlar olmuş. E, videolarını izledim. Bana da yorumlarda söyledi arkadaşlarım. Ama ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. E, yatırım sizin yatırımınız. Girersiniz girmezsiniz artık o size kalmış.
Evet, e, girmek için siteye ne yapmamız gerekiyor? Kişisel cüzdanınızı sağlayın. O baştaki Bitcoin, Dogecoin gibi. E, ihtiyacınız olan miktar kadar para yatırın. Yani ne kadar, mesela yüz Dogecoin yatırırsanız ertesi gün iki yüz Dogecoin vereceğini iddia ediyor. Evet, yirmi dört saat sonra kayıt sırasında belirtilen kişisel cüzdanınıza karınızı aktarın diyor. Komisyon yokmuş arkadaşlar herhangi bir. Ee, hangi kripto para birimleriyle çalışıyor onu da inceleyelim. Bitcoin, Dogecoin, Litecoin, Ethereum, ee, bir de Perfect Money. Perfect Money kolay bulunmuyor gerçi. Ee, birden fazla para yatırabilir miyim? Evet, herhangi bir kısıtlama yoktur. Ödeme zamanım geldi. Ne zaman almalıyım? Yani yirmi dört saat geçtikten sonra sipariş ödemeleri otomatiktir ve üç saatten fazla sürmez diyor. Yani yirmi dört saat geçtikten sonra üç saat içinde ee, paranız aktarılıyor diye bir iddia var. İrtibat adresleri var mı? E-posta adresleri var mı sitenin alt kısmında? Şurada gördüğünüz gibi support Pratiksan. yirmi dört saat içinde oradan da cevap geliyormuş. E, site bu şekilde arkadaşlar. yirmi dört saatte çarpı iki verdiğini iddia ediyor. Sitenin linkini açıklama kısmına veya yorumlara koyarım. Kullanmak e, sizin elinizde. Siz bilirsiniz. Ben karışamam. E, ben bu, bu tarzda çarpı iki veren sitelerin çok uzun soluklu çalışacağına inanmıyorum açıkçası. E, hani Eldog, eğer böyle bir yatırım yapacaksanız gerçekten oranları El, Eldog'un buna göre çok daha az ama daha sağlıklı gibi duruyor. Ee, beni yargılamayın. Ben hiçbirinin C E O'su veya kurucusu değilim. Ben sadece size siteleri ulaştırıyorum. Ee, bu tarzda siteler ve videolar için beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beğendiyseniz de beğenin. Site açıklama kısmında görüşmek üzere.